Evet, okuyabilirsin sen. Biraz sesli oku ki. Tamam mı?
Ey Resulüm, şüphesiz
Bu, bu sesli hali mi? Böyle biraz sesli okuyacaksın, ses gitsin. Seste problemimiz var.
Tamam. Ey Resulüm, şüphesiz ki sen yüce bir ahlak üzerisi, üzerisinin ayeti kerimesi ile övüldüğü peygamberinin ahlakından ne kadar nasiplenebiliyoruz? Ya Resulallah, seni ne kadar seni ne kadar sevebiliyoruz? Hayatımıza ne kadar dahil edebiliyoruz? Seni bizi sevdiğini gibi sev, sevdiğin gibi sevemedik. Özlediğin gibi özleyemedik. Ya Resulallah, bizlere nefeslerimizden yakın olan peygamberim, seni ke- kendi nefeslerimizden daha çok seve, sevemedik mi? Niyetlerimiz, amellerimiz, ha- haklı, ahlaklı, ahlakımız, layık, layık mı, la, layık mıyız? Sevgine ya, ya okuyamam.
Sen devam et. Heyecanlandın, o yüzden öyle oldu.
Layık mıyız? Layık mıyız sevgine? Ya Resulallah, kişi sevdi, sevdiğiyle beraberdir bu, buyuruyorsun. Biz de öyle ümit ediyoruz. Ya Resulallah, güllerin efendisi, sultanı, gel gel özledik. Biz ümit, ümitin seni gör, görmeden sevemedik ya Resulallah.
Evet. Allah Hazreti Muhammed'i sevmeyi nasip eylesin inşallah. Soru şeyi açık değil mi? Açık hocam. Tamam. Şunlardan Müslümanlar kaçınması lazım. Allah'a ortak koşmaktan kaçınması lazım. Büyücülükten kaçınması lazım.
Haksız yere bir cana kıyılmaktan kaçınılması lazım. Faiz yemekten kaçınılması lazım. Yetim malı yemekten kaçınılması lazım. Harp meydanda kaçmaktan kaçınılması lazım. Anne ve babasına asi olmaktan kaçınılması lazım. Allah bize bu yedi şeyden kaçınmayı nasip eylesin. Büyücülük deyince içine ne girer? Müslümanların sıkıntıya, belaya, musibete sevk edecek olaylar girer. O yüzden çok önemli. Allah'a eş koşmak, haşa başka ilahlar edinmek. Bazen insanlar bir makamı, bir mevkiyi çok sevdikleri zaman ilah edinirler mi? Evet. Allah muhafaza. Makamı kaybetmemek için canını verir. O kadar sever makamı. Ama bu doğru bir iş midir? Hayır. Bu doğru bir iş değildir arkadaşlar. O yüzden biz ne yapmamız lazım? Böyle halden Allah'a sığınmamız lazım. Peki büyücülük deyince içine ne girer? Tarotlar girer, kahve falları girer. Bunlar fal, fal hocam, büyü değil ki. Ama maalesef bunlar öbür tarafa doğru kapı açıyor. Bugün falda merak ediyor, yarın istediği olmayınca büyü yaptı. Falda çıktı hocam diyor, büyü yaptıracağım ben onu, evleneceğim onunla diyor. Falda çıktı. Enteresan bir toplumuz. Allah bizlere hidayet etsin. Allah bizlerin yar ve yardımcısı olsun. O yüzden ne olur kardeşlerim, boş şeylerle uğraşmayın. Boş işlerle uğraşmayın. İlimle uğraşın, irfanla uğraşın, kendinizi yetiştirmekle uğraşın. Çevrenizdeki sabilleri yetiştirmekle uğraşın. İslam adına, Kur'an adına güzel amellerle uğraşın. Fakiri fukarayı sevindirmekle uğraşın. Yetimi, öksüzü korumakla uğraşın. Müslümanların, Müslümanların üzerinde hakları vardır. Onlarla uğraşın. O yüzden boş şeylerden kaçının. Hırs insanın gözünü kör eder. Hakla batılı seçemez. Ondan kaçının inşallah. Allah kaçınanlardan eylesin. Allah kaçınmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Bazı şeyleri doğru bilelim inşallah. İslam güzellikler dinidir. İslam muhabbet dinidir. İslam rahmet dinidir. İslam her türlü güzelliklerin yeryüzündeki insanlara ve insanlık alemine taşınacak bir olgudur. Bir muhabbettir, bir demdir.
Kıyamet günü bir kavim ateş fırtınasıyla kabirden doğacak. Bir ateş fırtınası alacak onu kabirden doğrulacak, kalkacak ayağa. Peygamber Efendimiz'e sahabe sordu, kimdir ya Resulullah bu? Resulullah Efendimiz yetim mallarını haksızlık yere yiyenlerdir buyurdu. Onlar ateşten başka bir şey yiyip içmediler, yemezler. İşte onlar öyle bir hal ile kalkacaklar. Allahu Ekber. Allah'ın katında en büyük günah Allah'a eş koşmaktır. Haksız yere müminlerin canına kıymaktır. Savaşta Allah yolunda kaçmaktır. Bunlar çok mühim. Ne olur dikkat edelim. Müslümana göre güzel düşünecek, güzel bakacak, güzel tefekkür. Müslüman en, en güzelini taliptir. Müslüman kötüye talip olmaz. Ne olur dikkat edelim kardeşlerim. Dikkat edelim, dikkat edelim. Allah kibirlileri sevmez. Allah ikiyüzlüleri sevmez. Fitne, fesatlık düşünenleri sevmez. Mevlana ne kadar hoş demiş. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Allah bize böyle olmayı nasip eylesin. Geçen hafta bir kardeşimiz bir soru sormuştu. Bu soruya cevap vermedik. Kardeşim sizin derdiniz ne diye sormuştu. Allah razı olsun kardeşimizden. Çok güzel bir soru. Bizim derdimiz sadece Allah'ın rızasını kazanmak. Başka bir maksadımız, gayemiz yok. Başka bir meramımız yok. Başka bir derdimiz de yok. O yüzden Rabbim inşallah rızasını kazanan ümmeti Muhammed olmayı nasip eylesin. Rızasını kazanacak ameller nasip eylesin. Hayır işler uğraşmayı nasip eylesin. En korktuğumuz şey akıbetimiz. Düşünün, hiçbirimiz akıbetimizi bilir miyiz? Hayır. Hiçbirimiz akıbetimizi bilmeyiz. Akıbetimizi bilmediğimiz için şöyle düşünmeliyiz. Biz umutkarız, Allah'ın aşkıyla yanmak muradımız ama karşılığını o verecek. Bilemeyiz. Biz ondan alacağız karşılığını. O yüzden böyle düşünelim inşallah. Kötü sözlü olmaktan kaçınalım. Kötü huylu olmaktan kaçınalım.
Bakınız, dağlar kadar günahı olsa bir insanın tövbe istiğfar ile yok olur gider. Tövbe olmazları oldurur. Hayır kapısını açar. O yüzden ne olur ne olur bilerek bilmeyerek yaptığınız bütün günahlardan, yaptığımız günahlardan tövbe istiğfar edelim. Bugün kalkalım, ellerimizi açalım veya gün içinde Ya Rabbim beni affet, bana merhamet et. Ben kendine merhamet etmeyen zalimlerdenim belki bilemiyorum. Merhamet eyle, ben senden ancak merhamet umarım. Peygamber Efendimiz tövbe istiğfarı bizlere tavsiye eder. O yüzden çokça tövbe istiğfar edin. Bazı şeyleri iyi düşünelim. Gururdan, kibirden, riyadan kaçınır Müslüman. Müslüman zalim değildir, zulmeden değildir. Müslüman merhamet edendir. Müslüman her şeyin en güzel, en kıymetlisi olan, sahibi olandır. O da iman. Üç kimse vardır. Kıyamet günü Allah onlar ile konuşur. Ne tarafa baksa onlar acı ve azap vardır. Zina eden yaşlı, yaşı ilerlemiş zina edenler, zalim devlet adamları, büyüklenen fakirler, büyüklük taslayan fakirler. O yüzden Allah akıbetimizi hayretsin. Hazreti Ömer Allah'tan korkun denilince
Hepsine
gururu kendisini günaha sürükleyecek diye çok korkardı. Neden? Çünkü Rabbime sığınırdı. Ya bütün herkes şüphesiz ki Allah'a dönecek. Ve şüphesiz ki o gün hepimiz hesap vereceğiz. Ne olur kardeşlerim, bugün Allah'a döneceğimiz gün bugünmüş gibi düşünelim. Yarınmış gibi değil. O yüzden hazırlıklı olalım. Biz bir yerden bir yere giderken eşyalarımızı hazırladığımız gibi dünya aleminden ahirete giderken de eşyalarımız hazırlıklı gidelim. Yoksa vay halimize.
Kardeşlerim, siz güzel düşünün, güzele murad edin. Güzel olan cennettir, Allah'ın cemalidir, Allah'ın muhabbetidir, feyzidir. Habibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Siz bunları düşünün. Bunlardan daha güzel ne vardır yeryüzünde? Düşünün. Allah'tan korkmak Allah beni yakacak diye değil. Allah bana merhamet etmeyecek diye değil. Allah'ın sevgisinden uzaklaşırım diye. Allah muhabbetini benden keserse ne olur halim diye. Allahu Ekber. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sağ eliyle yemek yemeyen bir adama sağ eliyle ye der. Adam yapamıyorum diye cevap verir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapamayasın der. Ve aradan bir zaman geçtikten sonra sağ eline felç iner. Ne olur ah yemekleri yerken sağ elle yemeye dikkat edelim. Besmele ile başlamaya dikkat edelim. Sonunda hamd etmeyi, şükretmeyi unutmayalım Rabbimizin verdiği nimetlere. Bu nimet sadece yediğimiz değildir, ömür de bir nimettir. Hayat da bir nimettir. Bunun kıymetini biliniz. Yoksa geçici olan hayatın bir de bakmışsınız ki sonuna gelmişsiniz. Dönüp arkaya baktığınızda belki eksiklerinizi göreceksiniz, belki göremeyeceksiniz. Belki hatalarınızı bileceksiniz, belki bilemeyeceksiniz. Allah bilenlerden eylesin. Kibir, hakkı kabul etmemeyi götürür. Bazı insanlar kibrinden Allah'ı kabul etmezler. Ve hoşgörülü olamaz kibir sahibi insanlar. Olsa ki, düşünse insan, insanları hoşgörüyle görse, bu dağları kendi yaratmadı ki. Arş-ı alada bu kadar kibirli yürütme, yürümesine gerek yok ki. Firavundan daha kibirli kim vardı? Akıbetine bakmak lazım. O yüzden ne olur kardeşlerim, Müslüman tevazu sahibi insandır. Hoşgörülü sahibi insandır. Müslüman gönlü geniş insandır. Allah öyle Müslüman olmayı, öyle mümin olmayı, öyle muttakilerden olmayı Allah bizlere nasip eylesin.
Evet, soru var mı? Olmasın herhalde, doğru söylüyorum. Zaten bizim internetimizde de biraz sıkıntı var herhalde. Ses de inşallah düzelmiştir. Siz Katade'yi bilir misiniz? Katade. Peygamber Efendimiz'e bir ok gelirken Katade başını uzatır. Katade'nin gözünden içeri girer. Öyle sevmiştir çünkü. Allah o sevgileri doğru anlamayı, yaşamayı nasip eylesin. Kendi nefsine ve başkasını terk etmeyi. O başkası da yaratılmışların en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Ekber. Biliyorsunuz onlar çok genç yaşlarında Peygamber Efendimiz'le tanışıp Peygamber ahlakıyla büyüdüler. Öyle sevdiler. Allah onları anlamayı, Allah onları algılamayı nasip eylesin. Onların hayatındaki samimiyeti Allah bizim hayatımıza da nasip eylesin. Rabbimin rahmetini bölüşenlerden eylesin. Rabbimin rahmetine kavuşanlardan eylesin. Rabbimin rahmeti o kadar geniş ki yeryüzündeki bütün insanlara, bütün hayvanlara, bütün mahlukata, bütün kainata yeter, artar bile. Rabbim bunu anlamayı nasip eylesin. Düşünün, bütün yeryüzü sizin, bütün nimetler sizin. Ne kadar istiyorsanız yiyin. Bütün her şey sizin emrinize amade. Ne kadar yiyebilirsiniz ki? Bir avuç işte, mideniz ne kadar alıyorsa veya üç avuç. Gerisi boş. Allah bu dünyanın hakikatini herkese görmeyi nasip eylesin.
İnsanlar saf su gibi olursa faydalı olurlar. Saf su, katılmamış, kirlenmemiş su her yerde kullanılır. Her şeye tat, lezzet verir. Muhabbet verir. Baktığında içini görürsün. Hatta öyle bir baktığında içini görürsün ki öbür tarafını bile gösterir. İşte müminler bu kadar berrak ve bu kadar temiz olmalıdırlar. Müminlerin sözü bal gibi tatlı olmalıdır. Müminlerin bakışı merhametli olmalıdır. Müminler zalim değildirler. Zulüm de edemezler. O yüzden Rabbim bize inşallah nefislerine dahi zulmedenlerden değil, adil olanlardan eylesin. Bir hasta, bir sıkıntısı olan bir kardeşimizi gördüğümüzde bir mümin elinden geliyorsa o sıkıntısını giderir, elinden gelmiyorsa inşallah dua eder, ellerini semaya kaldırır ve Rabbime yalvarır. O kardeşimiz için şifa ister. Biz de burada bizi uzaktan yakından dinleyen kardeşlerimize bu duayı etmemiz lazım. Allah onların dertlerine deva, hastalıklarına şifa, borçlarını en kısa zamanda ödemeyi nasip eylesin diye çok dua etmemiz lazım. İnşallah Ümmeti Muhammed'in Filistin'deki kardeşlerimizin, yavrularımızın o ahları kulaklarından gitmiyor. Allah o feryada muhakkak ki icabet edecektir. Allah mutlaka zalimin zulmünü durduracak bir kudret, bir güç gönderecektir. Allah o gönderdiği gücün kudretin içinde bizim de olmayı nasip eylesin.
Amin.
Allah imanımızı ve itikadımızı gerçek manada sadık, samimi olan salihlerden eylesin.
Amin.
Sıddık ile Allah'a bağlanıp Allah yoluna can vermekte asla tereddüt etmeyen kullarından olmayı nasip eylesin.
Amin.
Öyle bir kavim gelecek ki Kur'an okuyacaklar ama gırtlaklarından aşağı geçmeyecek. Biz de Kur'an okuduk diyecekler. Kim bizden daha güzel Kur'an okur, kim bizden daha iyi bilir diyecekler. Allah onların şerrinden ümmeti Muhammed'i hıfzı muhafaza eylesin.
Amin.
Bu kimseler sizin aranızdan çıkacak. Ey ümmet, işte siz cehennemin yakıtı onlar olacak. Bunu iyi biliniz. Hazreti Ömer radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun.
Alim olmak, ilim ehli olmak, ilimle meşgul olmak çok güzeldir. Çok büyük alim olmak, bildiğiniz bütün birikimleri şöyle yana koysanız cehaletinize yeter mi diye düşünün. Bir terazi olsun. Çok büyük bir alimsiniz. Ama o kadar büyük bir alimsiniz ki gerçekleri, hakikatleri ilminiz kör eder bazen. İlim bazen insanın düşmanı olur mu? Olur. O yüzden bakıyorsunuz işte belli bir ilme sahip olan insanlar itikat noktasında sıkıntıya düşebiliyorlar. Allah bu kardeşlerimize de hidayet eylesin. Allah imandan, Kur'an'dan, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in sünnetinden ayırmasın. Evet. Bugün yorgunum birazcık da herhalde üşüttük dün. Kardeşlerim haklarını helal etsinler. Bugün kısa tutalım. Gönlüme bir şey geliyor. Onu da söyleyeyim de. Gönlüm bu ara yanıyor bu dert ile. Ya Resulullah, Filistin'de yavrular kan içinde olurken, gönüller paramparça olurken, ümmeti Muhammed feryat ederken, yetiş ya Resulullah. Yetiş ümmetine ya Resulullah. Ümmetin ellerini açmış, seni zikrediyor. Yeryüzünde sen gidince ümmetin mahzun kaldı. Sensizlik boyunları büktü ya Resulullah. Sensizlik kalpleri mahzunlaştırdı ya Resulullah. Müslüman Müslümanın kanını akıtır. Kafirler bu hale bakıp bakıp katıla katıla güler. Yetiş ya Resulullah. Yetiş ya Resulullah. Yetiş ya Muhammed, ümmetine ne olur. Avuçlar içinde kanlarda dolur.
Yürek dayanmaz, ciğer kavrulur. Yetiş ya Muhammed, Filistin yanar. Yetiş Can Ahmet, yürekler yanar. Aciz ümmetin seni özlüyor. Orada ümmeti Muhammed yolun gözlüyor. Ebabiller gelsin diye dua ediyor. Yetiş ya Muhammed, yetiş sen bize. Yetiş can Ahmet, yetiş sen bize. Atılır bombalar, yıkılır yuvalar. Can içinde olan cananlar ağlar. Bunu görenin yüreği dağlar. Yetiş ya Muhammed, Filistin'e sen. Yetiş can Ahmet, ne olursun sen. Üçler yedilerin kırkları durur. Bu hal yüreğimi çokça burkur. Allah'ın nuru tecelli bulur. Yetiş ya Muhammed, ne olursun sen. Yetiş ya Ahmet, ne olursun sen. Nice evlatları anne kucağında, elleri kopmuş yanar orada. Taşların altında cesetler orada. Yetiş ya Muhammed, Filistin'e sen. Yetiş ya Ahmet, Filistin'e sen. Nasıl yiyip de ümmet içebilsin, bunu görünce nasıl gülebilsin? Bu hayattan nasıl bir tat alabilsin? Yetiş ya Muhammed, Filistin'e sen. Yetiş ya Ahmet, Filistin'e sen. Allah'ın rüzgarı essin tersine, bombalar düşsün İsrail beldesine, patlasın orada kafirler böyle. Yetiş ya Muhammed ümmetine sen, yetiş ya Muhammed ümmetine sen. Böylesine aciz medet umarım, Allah'tan böylece benim muradım. Allah'a feryadım, arşa çıksın ahım. Yetiş ya Muhammed Filistin'e sen, yetiş ya Muhammed Filistin'e sen. Seni bildim daim haysın dirisin, sen ümmetin içinde mutlak birisin. Feryadım böyle arşı inletsin, yetiş ya Muhammed ümmetine sen, yetiş ya Muhammed ümmetine sen. İlahi ente maksudu ve rızayı. Evet kardeşlerim, haklarını helal etsinler. Allah'a emanet olsunlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi.